Evet, bildiğiniz üzere.
Nida Olçar'a Kültür Bakanlığı'ndan Çini Sanatçısı unvanı. Nida Olçar, Çini alanında yaptığı çalışmalarla Kültür Bakanlığı Sanatçısı unvanını kazandı. Çini'nin Picasso'su, UNESCO Yaşayan İnsan Hazinesi ödüllü Çini ustası babası Sıtkı Olçar'dan devraldığı bayrak ile sanatını uzun yıllardır sürdüren Çini sanatçısı Nida Olçar'ın birçok kişisel ve karma sergisi bulunmaktadır. Özellikle babasından sonra devam ettirdiği tarz ile dünyada ilk kez Çini'de mozaik ve Piri Reis'in deniz haritalarına farklı yorumlar katarak sanat dünyasında ses getirmiştir. Bunları Keşkülü, Fukaralar ve Taş Karo Saatleri takip etmiştir. Kültür Bakanlığı Çini sanatçısı Nida Olçar'a başarılı çalışmaları nedeniyle Kültür Bakanlığı sanatçısı unvanı verildi. Olçar yaptığı açıklamada sanatçılık babadan oğula ya da kıza geçen bir miras değildir. Babamın atölyesini ve ismini yaşatmak adına çıktığım bu yolda böyle bir ünvana layık görülmek benim için büyük bir gurur ve Türkiye'deki diğer sanatçı büyüklerimin arasında yer almak büyük bir onurdur. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Rahmetli Sıtkı Usta'nın evladı olarak onun bayrağını en güzel şekilde taşıyıp adını yaşatmaya çalıştım. Şimdi ise Sıtkı bayrağını zirvede tutmak ve bir adım öteye götürebilmek en büyük hedefim dedi.